Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım bakalım kartlarımızı karıştıralım arkadaşlar. Şundan başlayalım hatta. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Evet, şimdi bugünlerde karşınızdaki kişinin içerisinde sizinle ilgili çok fazlasıyla aktifleşen bir enerji olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada kimileri tabii ki yeni, yeni, yani yeni bir şekilde bir şeyler hissetmeye başlıyor olabileceği gibi, kimilerinde duygulara tekrardan yeniden bir uyanış durumu söz konusu olabilir. Varlığınızın yeni farkına varmak ya da hayatındaki değerinizin yeni bir şekilde ya da yeniden farkına varmak gibi bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir sanki uyanış var enerjisel anlamda karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. İkinci sıraya bakalım. Burada bir şekilde bakın sanki size dair sizinle ilgili ifade etmek istediği ve nakış gibi işlemek istediği bir takım gerçekler var. İşte söylemek istediği duygular, sizinle ilgili aslında hayata geçirmek istediği planlar, sizinle ilgili aslında işte hayalleri, anlatabiliyor muyum? Böyle bir enerji içerisinde sanki arkadaşlar. İşte kendini ifade etme isteği, anlatma isteği, bir şekilde işte ilişkiye başlamak, bu ilişkiyle ilgili doğurgan ve yaratıcı olmakla ilgili özellikle enerjileri bu dönem içerisinde e, duygularla birlikte çok fazlasıyla aktive olmuş olabilir gibi gözüküyor. Aktifleşmiş olabilir gibi gözüküyor. Şimdi burada ruhun anıları ve kayıp yetene- ve yetenekleri arkadaşlar. Şimdi bu kişiyle bir geçmişiniz olabilir ve tekrar tekrar aynı döngülerden geçmiş olabilirsiniz. Ya da işte bir barışma, bir küsme, bir barışma, bir küsme gibi bir süreciniz olmuş olabilir bu kişiyle arkadaşlar. Ya da bir şekilde sizinle ilgili hal ve hareketlerini belirlerken Sizle ya da başkasıyla yaşadıklarını baz alarak, işte buradaki tecrübelerden kendine göre yararlanarak hareket etmeye çalışıyor olabilir. Yani sanki dejavu olmuş gibi bir şey. Ay, aynı şeyleri yaşıyorum. Bir dakika, burada ne yapmıştım? Hmm, peki şu anda ne yapmalıyım? Gibi bir yaklaşım içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kişinin içindesiniz, öyle söyleyeyim. Fakat birbirinizin bir parçası değilsiniz. Ama nereye gitse ya da ne yapsa aslında sürekli sizi düşünen bir yandan bir enerjisi var arkadaşlar. Şu anda ne kadar birlikte olmasanız da bu kişinin bir parçası haline gelmiş gibi gözüküyorsunuz. Size bakınca birazcık kendisiyle ilgili, ilişkiyle ilgili korumalı bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Tedbirli bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Burada biraz size akıl veren, yön veren kişiler olduğunu düşünenler de olabilir arkadaşlar. Geçmişiniz varsa özellikle kendinizi bu kişiden koruma içgüdüsüyle ona güvenmediğiniz için yine hareket ettiğinizde düşünenler olabilir gibi gözüküyor. Hemen diğer destemize bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Bakın arkadaşlar, bu kişiyle ya başlamadan biten ya da bitmiş bir geçmişiniz var gibi. Tamam mı? Ya da bu kişi size sebebini bilemediği bir şekilde sanki başka bir hayattan tanıyormuşçasına derin bir bağ hissediyor. Ve her halükarda ister bu hayatta bir geçmişiniz olsun, ister başka hayatlardan bir geçmişiniz olsun, sanki sizinle ilgili bu enerjisi bir tekrar bir aktifleşme durumuna geçmiş gibi gözüküyor. Yani bir özlem, bir hasret, aa işte birlikte olsaydık, aa işte eski günler şöyleydi, acaba şu anda ne yapıyor demekle birlikte, dediğim gibi bu hayat içerisinde bir geçmişiniz yoksa da o hissettiği o derin bağ, ki buna ruh eşi bağlantısı diyebiliriz ve duyguları konusunda aşka bakış açısı, açısı, açısından sanki böyle bir uyanış ve aktifleşme, aşkı tekrar düşünme, aşkı isteme gibi bir enerjiden geçtiğini söyleyebiliriz.
Şu anda zaten bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız böyle bir karşılıklı iyileşme sürecinin işlendiği bir süreç olabilir. Bakın size gelmek, dedim ya, bir şeyleri ifade etmek istiyor, hayata geçirmek istiyor. Planları var aslında bu kişinin sizinle. Aslında kafasından geçen vizyonlar ve hayalleri var. Şu an için bunu zamana bırakmış olabilir. Şu an için doğru zamanın gelmediğini düşünüyor olabilir ama diyor ki zamanı geldiğinde ona duygularımı söyleyeceğim. Zamanı geldiğinde şu şekilde hareket edeceğim. Zamanı geldi, zamanı geldiğinde onunla ilgili şu hayalim için işte bir adım atacağım, peşinden koşacağım. Yaratacağım, bir meydana getireceğim, başlatacağım ama zamanında diyen bir yaklaşımı var arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar dedim ya, hem bir kere geçmiş tecrübelerinden ama sizle ama başkasıyla geçmiş tecrübelerinden yararlanmaya çalışıyor demiştim hatırlarsanız. Biraz burada yeni bir bakım başlangıca başlamadan önce pencereden bakan bir hali var karşınızdaki kişinin. Şimdi pencereden baktığı zaman aslında orada bir yerde sizi görüyor. Aslında işte denemek istediğini görüyor, biliyor. Ee, yeni bir maceranın aslında aranızda belki de başlamak üzere olduğunun farkında. Fakat bu işte pencereden işte e, bakarken sadece şu an için evet bakma pozisyonunda kalıyor. Çünkü geçmiş deneyimleri aklına geliyor arkadaşlar. Ve bu geçmiş deneyimlerde e, onları göz ardı etmeden hareket etmemesi gerektiğini bu kişiye aşılıyor, zerk ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama sanki böyle bir sizinle yeni bir şeye başlamanı böyle hani başladı başlayacak. Öyle e, yeni bir maceranın ikinizin arasında beklediğini düşünüyor, bunu istiyor. E, bunun beklentisi içerisinde karşınızdaki kişi. Diğer sıraya bakalım. Bakar mısınız? Bu kişinin sizinle ilgili duyguları samimi, gerçek arkadaşlar. Gerçekten derin duyguları var ve dedim ya, şu anda belki de birbirinizin hayatının parçası değilsiniz ama bu kişi gerçekten yani nereye gitse sizi beraberinde götürüyor. Nereye gitse sizi içinde taşıyor. Çünkü aranızda çok fazlasıyla bir çekim var ve bu yüzeysel bir çekimin ötesinde gibi. Evet, birbirinizin hayatında değilsiniz belki, ya ayrısınız ya başlamadınız, başlamadınız ama hayır, siz onunlasınız. Çünkü duyguları gerçek ve samimi arkadaşlar. Tekrar diyorum, her aklıma geldiğinde söylediğim gibi bunlar bizim açılımızda, bizim önümüze çıkan kolektifin enerjisi kartları arkadaşlar. Ama bizim açılımıza göre dediğim gibi bu kişi nereye gitse sizi içinde taşıdığı bir sanki gerçek duygulara ve gerçek aşka sahip gibi gözüküyor.
Size bakınca aslında onun hayatını iç, hayatına girmiş olan çok büyük bir hediye ve kaçırılmaması gereken bir fırsat olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ee, evet, şu, atıyorum. Şimdi o bana güvenmiyor ya da evet o benden korkuyor benimle bir şeyler yaşamaya. Evet şu an kendini geri tutuyor ama iyi ki karşıma çıkmış. Ben bunu kaçırmamalıyım diye bir şey oluşuyor. Hatta belki de başkalarının sizi kapmasından korkuyor arkadaşlar. Ama sizin onun karşısına çıkmış bir hediye olduğunuzu, bir fırsat olduğunuzu sanki düşünüyor arkadaşlar. Öyle bir enerjisi var. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Evet bakın. Kupa ası kartıyla beraber ya bir şeyler dedim ya arkadaşlar, bu kişinin içinde duygusal anlamda yeni bir başlangıç, yeni bir uyanış, bunların yeni farkına varma ya da işte o geçmiş duyguların geri dönmesi, sebebini bilerek ya da bilmeyerek, bu hayattan ya da geçmiş hayattan böyle bir enerji hissediyor karşınızdaki kişi sizinle ilgili arkadaşlar. Ve uzaktan seviyor şu an için ki gerçekten bir ex durumu olabilir aranızda. Gerçekten işte bir ayrılık, bir mesafe durumundan zaten geçiyor olabilirsiniz. Ya da hiç başlamadıysa da dedim ya, geçmiş hayatlardan, yaşamlardan bir şekilde ruhu size yakınlık hissediyor. Ee, ve ama uzaktan sevmek, uzakta duruyor olabilir ama size dair aktifleşen duygularının olduğunu görüyoruz karşınızdaki kişinin arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Değnek yedilisi. Ay. Büyük Arkana Savaş Arabası kartı. Şimdi arkadaşlar bakın, size gelmek gelme yolunda bir takım mücadelelerden geçmesi gerektiğini, belki ne bileyim bir takım yenmesi gereken engeller, bir takım yenmesi gereken düşmanlar ya da rakipler olduğu ya da zorlu bir ilişki aranızda olduğu düşüncesi içerisinde karşınızdaki kişi. Ve bunlara karşı bir mücadele etmek istiyor. Bunları yenmek istiyor ama doğru zaman geldiğinde. Doğru zaman geldiğinde harekete geçmek. Hani öyle paldır küldür nereye gideceği belli olmayan hemen gaza gelerek hareket etmek değil, belki de bir planlı programlı ilerlemek. Ya da işte hayatınızda şu en basitinden bir örnek vereyim. Hayatınızda biri olduğunu düşünüyorsa şu anda, şu an için gelmesinin bir mantığı yok, ayrılmanızı beklemek gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir mücadele edesi var ama doğru zaman geldiğinde, doğru şartlar oluştuğunda gibi bir yaklaşım içerisinde sanki.
Bekleyen yeni maceranızla ilgili tırnak içerisinde bakın şu an için olabildiğince profesyonel tırnak içerisinde yaklaşmaya çalışıyor. Akıl, mantık, strateji, anlatabiliyor muyum? Duygularını bir tık daha geri plana iterek, çünkü doğru zaman zaten bekliyor demiştim. Ee, biraz daha böyle bir işte yine aynı hep satranç örneği veririm, acele etmeden oynamak gibi bir yaklaşım içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Biraz böyle bir korumalı, biraz böyle çok konfor alanından çıkmadan, biraz böyle bir şeyler evet inşa eden ama bu inşa sürecini çok akıllıca ve yavaş adımlarla stratejik bir şekilde yapan, oluşturan bir belki de işte geçmiş tecrübelerden yine yararlanarak hareket etmeye çalışan bir tavır içerisinde sanki. Aslında konuşmak istediği şeyler var. Aslında dile getirmek istediği aşkı ve duyguları ile ilgili şeyler var arkadaşlar. Kafasında, aklında. Bakar mısınız? Bakın, gerçek aşk, aşıklar kartı. Bu kişi size doğru gelmek istiyor. Bu kişi size duygularını anlatmak istiyor. Arada rakip, engel vesaire ne varsa aslında onların bütün hepsini aşıp size kendi aşkını, duygularını dile getirmek ve kendini size sevdirmek, beğendirmek, kabul ettirmek istiyor arkadaşlar. Ama evet şu an için e, dedim yani nereye gitse sizi taşıyor. Onun içindesiniz ama evet onun hayatının bir parçası değilsiniz. Ama bu, bu aşkı sanki istiyor bu kişi arkadaşlar ve bununla ilgili konuşmak istiyor aslında. Size bakınca bakın yine kararsız olduğunuzu, sıkışmış bir enerjide olduğunuzu, belki işte ona güvenmediğinizi, ilişkiye güvenmediğinizi, bir güven problemi yaşadığınızdan dolayı da ne yapacağınızı bilemediğinizi düşünüyor olabilir kendisine göre. Büyük Arkana Güneş kartıyla beraber de ama dedim ya onun hayatına bir şekilde giren değerli, hayatının güneşi, değerli bir hediye olarak sizi görüyor. Ama özellikle tekrar diyorum arkadaşlar, sizin de bu ilişkiyle ilgili şu an için hem cesaret anlamında hem güven anlamında e, sıkışmış bir enerjide olduğunuzu, henüz daha kendinizi tam açma konusuna geçmediğinizi, geçemediğinizi düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi size baktığında.
Bakın şu anda aktifleşme enerjisiyle birlikte sanki bu da bakın bir kapıda duruyor gibi ve burada da kapı kartı çıktı. O kapının ağzında bekliyor. Evet şu anda uzakta ama o duygular bir kere o kapı açılmış. O duygu kapısı açılmış arkadaşlar. Şu anda sadece o kapını kapıdan geçmiyor. Eşikte bekliyor diyebiliriz. Şu an için bakın zamana bırakmak isteyen, tırnak içerisinde Tanrı'ya izin vermek isteyen, gerçekten işte harekete geçme zamanı ve koşulları uygun olduğu zaman bununla ilgili aktif, aktif bir enerjiye doğru ilerlemek isteyen bir hali var. Yani şu an için zorlamayacağım, şu an için yönlendirmeyeceğim. Doğru zaman ve şartlar olduğu zaman zaten işte o zaman harekete geçeceğim şeklinde bir yaklaşımı var. Bakın kendini gösterme konusunda arkadaşlar şu an için stratejik yaklaşıyor karşınızdaki kişi. Bu aşkın peşinden gitmek, kendini göstermek e, konusunda hani cesaret konusunda buna cesaretsizlik de demeyelim ama hani duyguların çok öne çıkmaması ve akıl aklıyla hareket etmek diyebiliriz arkadaşlar. Evet bakın aslında içten içe sizinle konuşmak isteyen, derinlere sakladığı şarkılarını ve frekansını aslında sizinle paylaşmak isteyen ama evet belki şunu, bu şu an susan ama aslında o, e, size doğru dört nala doğru böyle koşarak gelip aslında anlatmak istediği gerçek aşka dair duygularını size dile getirmek istiyor karşınızdaki kişi. Size bakınca da işte yavaş, temkinli, konfor alanında, belki iyileşme süreci ise bir iyileşme sürecinden geçen bir e, tavır görüyor arkadaşlar. Çok büyük bir tutku, size karşı hissettiği çok büyük bir çekim gücü, aklından fikrinden çıkaramamak, sürekli sizi düşünmek, tensel anlamda da ama sadece yüzeysel değil bu, ama tensel anlamda da özellikle çok büyük bir arzu hissetmek gibi bir enerjisi var arkadaşlar. Hatta bu tutkusu iyice aktifleşiyor olabilir. Evet, bakın şimdi. Siz yoksanız hayatında boşluk var bu kişinin. Tamam mı? Siz yoksanız bir tamamlanmamışlık duygusu var. Ve bunu sizinle bir yaşam nakışıyla ifade ederek vesaire doldurmak istiyor. Ama bu boşluğu doldurmak için acele etmekten kaçınıyor arkadaşlar.
Evet, şu an için ne yapıyor derseniz, uzaktan uzağa sizi seven, evet bir mesafe koyan, stratejik yaklaşan, belki de kiminiz ister istemez mecburen bir uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsunuzdur. Ee, şu an için mecburen farklı şehirlerde olabilirsiniz. Ee, aranızda bir mesafenin olduğu, evet, bir süreç yaşanıyor gibi gözüküyor. Bakın karşılıklı aslında bolluk bereket içerisinde, tırnak içerisinde duyguların taştığı, e, konuşulduğu, içeride hiçbir şeyin unutulmadığı, bırakılmadığı, sevginin artık adeta böyle bir taştığı, e, aşkın gerçekten evet o da beni seviyor, ben de onu seviyorum. O duyguları hani böyle bir verimli bir şekilde bolluk bereket içerisinde hissedildiği bir paylaşım ve enerji içerisinde aslında sizinle olmak istiyor arkadaşlar. Ay, tamam. Açık geldiği için bu kartı alıyorum. Bir de üstteki kartı alacağım. Çok büyük bir çekim gücü ve aslında acele etmek istiyor bakın. Aslında içinde enerjiyi tutmakta zorlanıyor arkadaşlar. Aslında böyle hadi bir an önce harekete geçmeliyim çünkü ona karşı çok büyük bir çekim gücü hissediyorum diyor. Ee, ama e, size baktığında çok büyük bir çekim gücü hissetti ama yavaş birini görüyor. Anlatabiliyor muyum? Sizdeki bu yavaş enerjiyi gördükçe de kendi acele etme isteğini bir şekilde o da şu an için erteliyor gibi. Ama aranızda çok büyük bir çekim gücü olduğunu düşünüyor. Karşılıklı bir enerji olduğunu e, düşünüyor ve size her baktığında, size her düşündüğünde size doğru çekilen biri var. Peki tarotun sana tavsiyesine? Şimdi bir kere derinlere bak, bilgelik enerjisiyle hareket et diyor arkadaşlar. Yani sen de aklınla hareket et, mantığınla hareket et diyor. Cevapları içinde bulacaksın diyor. Bu kişinin sana bir teklif ya da özürle gelme ihtimali var. Burada işte durumunuza ve senaryonuza göre değişebilir arkadaşlar. Şu an için evet bir inzivada, bir münzevi modunda olabilir. Şu anda bir sessiz olabilir. Kendi içinde de cevaplar arayan bir hali var bu kişinin diyor. Şu an için evet mesafeli, kendini geri çekmiş bir vaziyette düşünüyor, taşınıyor arkadaşlar. Ama sana bir teklifle ya da işte durumunuza göre bir özürle gelme ihtimali var diyor. Ama bu kişi şu an için şu modda kalmaya birazcık daha ihtiyaç duyuyor diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.